Merhaba sevgili izleyenim. Başak Burcu ve Balık Burcu aslında zıt yönlere doğru ilerleyen iki burçtur. Bu sebeple genel anlamda zıt kutuplar olarak kabul edilirler ve uyumları oldukça zor olabilir. Bununla birlikte her iki burcun da farklı özellikleri uyumlarının belirli yönleri için avantajlı olabiliyor. Ruhsal açıdan uyum değerlendirmesi yaptığımızda Başak Burcu pratik, analitik ve eleştirel düşünmeyi severken Balık Burcu duygusal, sezgisel ve hayalperesttir. Başak Burcu zihinsel ve mantıksal bir yaklaşım benimser. Balık burcu daha duygusal bir yaklaşım benimsemeyebilir. Bu nedenle ruhsal uyumları zor olabilir. Ancak Başak Burcu Balık burcu için biraz topraklama sağlayabilirken Balık burcu da Başak Burcu için daha fazla esneklik ve duygusallık getirebilir. Duygusal açıdan uyumu değerlendirirsek Balık burcu son derece duygusal bir burçtur ve Başak Burcu da duygusal ihtiyaçlara karşı duyarlıdır. Başak Burcu Balık burcunun duygusal dalgalanmalarını dengeleyebilir. Balık burcu da Başak burcunun daha duygusal ve romantik yanını açığa çıkartabilir. Ancak Balık burcu Başak burcunun eleştirel doğası nedeniyle kendisini yargılanmış hissedebilir ve bu da duygusal açıdan uyumsuzluğa sebep olabilir maalesef. Cinsel açıdan uyum değerlendirmesi yaparsak, cinsel açıdan Başak Burcu daha kontrollü ve analitiktir. Balık burcu ise daha romantik ve hayalperesttir. Başak Burcu cinsel deneyimlerde daha çok zihinsel bağlantı ararken Balık burcu daha çok duygusal bağlantı arar. Bu sebeple cinsel uyumları zor olabilir. Ancak her iki burcun da sadakat, dürüstlük ve hassasiyet konularında benzer fikirleri olduğu için bu uyumsuzluklar zaman içinde çözülebilir. Sonuç olarak Başak Burcu ve Balık Burcu arasındaki uyum her üç alanda da belirli zorluklarla karşılaşabilir. Ancak her iki burcun da farklı özellikleri birbirlerine bir denge de getirebilir ve bu sayede uyum sağlamak biraz daha kolay hale gelebilir. Sevgiyle kalın dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.